Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bunu aldık. Hadi başlayalım. Meryem, oradan yapmayacağız. Burada bantı var. Şöyle arkadaşlar. Şimdi ben Meryem elleme çok güzel. Ay düştü. Bak. Arkadaşlar bakın. Şöyle içini açayım. Nasıl açılıyor bu? Arkadaşlar içi de böyle. Evet arkadaşlar. Şurası çıktı, taktım. Arkadaşlar böyle geniş bir şöyle içi. Böyle. Bunlar da var. Evet, ben göstereyim. Bak. Arkadaşlar bak. Sepet de var. Evet. Asmak için çamaşır. Evet. Bu arada özenerek aldım çünkü böyle videoları çok izliyorlar, değil mi anne?
Evet anneciğim. Ecesu sanki ters mi tutuyorsun anneciğim?
Ay tutmuşum.
Şöyle olması gerekiyor. Evet, aynen doğru.
İstersen bunu böyle koyabiliyorsun çocuklar. Ben böyle koyabiliyorsunuz çocuklar. Evet. Beni çek, beni çek. <laughs> Arkadaşlar Meryem gitti. Meryem gel. Böyle çocuklar. Kapanıyor, açılıyor. Bunu çok beğendiğim için aldı annem de. Ama azıcık yılladım arkadaşlar. Bunu asmak için bir yer bulun. Böyle annen izin verirseniz bir de arın. Hadi görüşürüz. Görüşmek üzere. Bye bye.